Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum ki keyifler yerindedir. Apex ile ilgili yeni bir haber var. Apex sunucuları taşındı artık. Oyuna girenler fark etmiştir. Artık mesela Belgium, Frankfurt şeyler yok. Apex bir anlaşma yapmış Amazon'la. Amazon sunucularına taşımış. Bu şeyin paket loss'un oyundaki kopmaların önüne geçmek için hatta bir tane video da var şurada, onu da bir izleyelim. Hypermist yayınlamış yani. Kanalına gidip onu da izleyebilirsiniz. Şuradan bir bakalım. Artık sunucular Amazon'a taşımış ama şöyle bir dezavantajı var. Şimdi önceden mesela düşük pingli yer bulup oynayabiliyorduk. Kendimiz seçebiliyorduk. Şu an Europa serverı hariç hepsi, hatta şurada bir göstereyim ben size. Hepsinin pingi 200'ün üstünde, 250 pingin üzerinde ki bu da biz Türkiye'de oynayanlar için dezavantaj. Ben sabahtan kendi kendime bir de hani tam oturmamış, şu an tam ayarlayamamışlar. Oyunda mesela giriş ekranında 100 ping diyor ama oyuna girdiğin zaman 200-250 ping gösteriyor. Yani nasıl bir şey, nasıl bir yol izleyecekler çok merak ediyorum. Çünkü sunucu taşımak çok sıkıntılı bir süreç. Kolay bir iş değil. Bir de hani Apex gibi hani hareketli bir oyunu Amazon'un sunucuları bize yakın, hani Türkiye'ye yakın sunucusu var mı? O da sıkıntı. Ya şu an çok ağır, baksanıza. Bak şu an mesela burada bak EU Central yazıyor. Data gördünüz mü? Burada önceden mesela Frankfurt 1 vardı, Frankfurt 2 vardı. Ondan sonra Belgium vardı vesaire vesaire. Şu an mesela sadece bunlar var. EU Central. Sadece bu var. Türkiye'de bu hariç diğerlerinin hepsi yüksek ping. Ve burada 68 dediğine bakmayın. Oyun içinde bu yani 100'ü 130'u buluyor. Tam oturtamamışlar şu an. Şimdi videoya geçelim. Hemen şöyle videomuza bakalım. Bu arada güncel Apex Legend haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız Hypermist'in kanalını izleyin arkadaşlar. Takip edin. Şöyle bir yola olmuş ABS. Yani Bu bize nasıl bir avantaj sağlayacak onu bilmiyorum. Bugün ben mesela oyun oynayamadım bugün. Baksana şuraya. Bir de şurada bak şunların önüne geç diyor. Paket loss, kopma, şey, donma, takılma. Titanfall oyuncuları da çekmeyi düşünüyorlarmış. Şöyle şeyini de göstereyim. Hypermist'in kanalını da göstereyim ben size. Bak burada güncel videoları var. Girip buradan takip edebilirsiniz kendini. Güncel videolar paylaşıyor. Şimdi nasıl bir yol izleyecekler çok merak ediyorum. Bilmiyorum da. Umarım hani biz Türkiye'de oynayan oyuncular için iyi bir seçenek olur. Yoksa kendi bacağına sıkmış olacak Apex. Çünkü zaten sorunlu bir oyun. Meşakkatli bir oyun. Yani oynamak için bile yani 40 takla atıyoruz burada. Sadece Türkiye için konuşmuyorum. Yani diğer serverlar için de hilesi, jitter eğimi, oyu buyu, Kronos yani bir türlü önüne geçemediler bunu. Çok fazla oyuncu kaybetti. Yani o yüzden nasıl bir yol izlerler, ne yapabilirler bilmiyorum. Bunun haberini vermek istedim. Bu arada küçük bir hatırlatma. Videolarım hoşunuza gittiyse lütfen kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, yani fikirleriniz neler? Yorumlarda belirtin. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Selametle.